Selamun aleyküm.
Aleykümselam, ne emrettiniz?
214 gram pirinç, 118 gram kuru fasulye, 73,5 gram yağ, 1,5 tane domates.
Ha? Yarım domates olur mu canım?
Bütün domates olur da yarım domates olmaz mı? <laughs>
Olmaz kardeşim, olmaz. Allah Allah! Sen hiç hayatında yarım domates gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün?
Bak nasıl olur göstereyim. Bu şimdi tam domates. Bu da yarım domates. Ne yapayım? Son zamlardan sonra param bu kadarına yetiyor.
<laughs> Sen kimsin ya?
Yarım domates, aman Şaban! Bir garip Şaban. <laughs> Orta direk Şaban. <laughs> 214 gram pirinç, 118 gram kuru fasulye, 73,5 gram yağ, 1,5 tane domates.
Ha? Yarım domates olur mu canım?
Bütün domates olur da yarım domates olmaz mı?